Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm, ben Poyraz Instagram'da P U B G. Aa, Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda da Yiğit var, konuş.
Alo.
Alo diyor. Nerede yaş?
Merhabalar.
Arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba YouTube diye diyor. Evet. Ve ücretsiz bir şey veriyor. Ne veriyor?
Abone oldum.
E, abone olun. Sen de der, herkes abone olacak.
Yeah.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşım biraz şaka şaka şaka. Arkadaşlar Çınar'ı da ekleyeceğim. Ee, hmm, o da arkadaşım, onunla bir video çektim, beğenin lan. Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu benim? Ses geliyor. Alo bir iki beş altı. Heh, tamam geliyormuş.
Beş.
Evet arkadaşlar, Yiğit'in de sesi geliyordur umarım. Bir, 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 bir seç.
Geliyor geliyor. He?
Bir bir seç dedim, sen seçtin zaten. Ben de Leon seçeceğim. Dur hayır oğlum. Hesaplaşma. kırk. Video. İlk üçe girmek lazım. Pusacağız, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar arkadaşım çok iyi oynuyor. otuz iki bin kupa yani.
Öyle demeseydik. Şimdi kötü oynayacağım.
Arkadaşlar çok kötü oynuyor.
Evet, şimdi iyi oynayacağım. Oğlum.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu, bir iki haftadır. Ben de çektim. Evet şurada botlar var. Böyle. Gel lan buraya. Sen git. Şaka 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 şaka. Dislike mı? Alsın.
Gel lan bot buraya.
Arkadaşlar küfür etmiyoruz. Arkadaşlar Yiğido Yiğido Yiğido. Sen ölürsen ben giderim. Pusayım. Aa Yiğido kaç, Yiğido Yiğido kaç sen. Yükü boş ver. Alır seni ben.
Ama attığın yeri.
<laughs> İlk üçte hesaplaşmaya kalmış. Şu pusuyu çalıya gir, çalıya gir. Hı.
Gel gel.
Çok iyi, ben gaza ölüyorum. Seni bilmiyorum ben. <laughs> Sende de mi emoji var? Güzel değil mi emoji?
Çok iyi.
Hı, acayip.
Tövbe estağfurullah. Kardeş gider misin?
Yakala chat, yakala chat, gelme chat, gelme chat, gelme. Nereye atlıyorsun mal git.
Ay çok iyi oynuyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar artı yedi.
Çok iyi.
Mis.
Ne oluyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Yakın çek, yakın çek.
Hı. Hı hı. Bekle bekle bir şey açacağım. Hı. Leon'un öyle bir şey geldi ki. Üf. Hazır ver canım arkadaşım. Arkadaşlar bu arada sokak arkadaşıyız. Sokakta da videolar gelecektir büyük ihtimal.
Yakın çek, yakın çek.
Hı hı.
Bak.
Sen şunu al, ben de onu alacağım.
Kod geliyor ama bak. Ben burada kolda ne yapayım?
Aga be. Colt. Colt üzüldüm lan. Harbi şaka maka. Kalbim acıdı. Şaka şaka lan. Geber. Gel gel gel. Hı? Tamam onu aldık. Oo, ulti attı Colt. Sıkıştıralım mı? Bak şurada birisi var. Yokmuş.
Ay ay.
Ay ay ay. <laughs> O ne? Git.
Ay.
Aa, Colt'un kolu yok ya.
Kolsuz. Allah bana sıktı be.
<laughs> Sana geçmiş olsun. Habib.
Kay.
Kay kay kay. Kay geri zekalı. <laughs> Colt oynamayı bilmiyor. Bir vuruşluk canı var. Hı. Ya gel şuraya, öleceksin.
Kay kay gel.
Bak üç kişi yedi kişiyiz. ikiye düştük. Sasuke mi? Ne alaka oğlum? <laughs> Oo çok iyi. Aynı anda çık. Artı dokuz. Hmm, maşallah maşallah. Senden kupa kasılır ya. Vallahi ha. Tek kasamıyorum. Şeker mi şaka mı? <laughs> Bibi değiştirme. Bibi kas. Dur gitme.
Yo yo.
Kofi kafada söyleyeceğiz. Evveli havada. Cookie kakada. Aga be, standart bozmasın hesabı. Lan ne ala? Aa, biz videodayız değil mi arkadaşlar? Merhabalar. Yani nasılsınız? Sıkıcı geçecek biraz ama. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ne olur unutmayın. Etiketleyeceğim arkadaşım da Çınar'ı da. Videolarına like atmayı unutmayın. Bizi elli abone yapalım. Canlı yayın açacağız. Canlı yayında. Sen oraları al, ben buradayım. Ölürsem de sıkıntı yok. Ben kaçarım.
Kol o.
Colt iyi oynuyor ama.
Bu kol değil.
Bu koltuğu öbürü kolsuz. Kol sıfır. Yerden gel buraya, yerden.
Var.
Aa, Brock çok sıkıntılı karakter. Brock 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 gelme Brock. Ulti atacak. Baba baba. Aa, emojiye bak, terbiyesiz.
Evet.
Paylançoz dedi bana. Sensin lan paylanço Joker. Evet arkadaşlar, geliyorum bir saniye sonra. Evet arkadaşlar, geldik.
Kol.
Sosis arkadaşlar, size I D'mi de vereceğim. Bekleyin, eklersiniz. Abone yerim yani. <laughs>
Beş. Beş
Thomas Shelby. I am Sigma burada. İsme bak Thomas. Aa! Oo, çok iyi. Yerden öldü. Bak şu, o mayla nasıl beş kişi var?
Beş takım.
İşte takım nasıl var?
Dört takım.
üç takım. Edgar iki. Yani o Edgar'ı gördüm mü orada? Vasinove. Vur, kovalama, sen burada pus, sen burada pus. Onlar birbirleri vs atsınlar. Kalk hadi, çok borcum var, çok borcum var. <laughs> Sensin lan emojiyi ben çekerim aslında. <laughs> İyi de öldük gibi. Hadi lan. Aa, tek yedim.
İyi de
Artı yedi. Bak o emojiyi sen yediririm çocuk. Paylanço emoji çekiyor. Heh, Ender ne çıktı? Leon çıktı. <laughs> Shell çıktı arkadaşlar. Evet, hazır ver Yiğido'cum. Yiğido lan, şaka maka dokuz yapıyoruz yani Yiğido. Arkadaşlar dokuz bin kupa. Ay dokuz yüz kupa, ne dokuz yüz bin. Arkadaşlar belki ım, Ali tabletini getir lan, yani Çınar işte benim dediğim sokağa tabletini getirse turnuva maçı videosu atarız <laughs> belki. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bin kere daha söyleyeceğim yani. Olmuyorsunuz. Emek var ya. Arkadaşlar eFootball PlayStation videoları da gel. Aa! Hem hangi oyunu yüklememi istiyorsanız yorumlara yazın.
Nereye kaçıyorsun Osman?
Aa, üzerime atacak iyi de sonra orada pusaydı. Gelme, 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 gelme. Uf, şu spike'lar var ya. Eksi yememiz lazım Yiğit o. Şurada pusalım. Dur, dur, dur. Buraya atacak. Değme, değme, değme. Vallahi değme, değme. Ben niye sessiz konuşuyorum?
Vallahi oğlum.
Sanki ben Brawl Stars'ın içindeyim.
Thomas Sigma.
Ama şey emoji beleş değil mi?
İnternet çekmiyor. O o o o. O emojiyi ben yaparım sadece. Ya dört takım var. Kit gelme Kit. Gelirsen ölürsün Kit. Bir gitsek şu an vallahi atlayacak Edgar'la Kit ileriye doğru. Dur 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 dur. Bizim aha gördü bizi. Cocofanto elefanto.
Tafeka tafeka.
Aa, Baz geldi Baz. Ben kaçıyorum. Atacağım ultiye tüküreyim ben. Çok iyiyim.
Ya ne? Sigara.
<laughs> Aga be. Lan lan lan. Üç takım kalsın. Bu ne yapıyor bu? Bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter kız dedi. Şaka bana kay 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 kay. Nasıl üç takım var? Nasıl üç takım var? Ha, onlar takım değilmiş.
Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Yanlışlıkla.
Sarılara bir deri stable C beş iki var. Baba var. Ya. Arkadaşlar sıkıntı değil.
Ya şansa bak.
O adamın emojisi çok güzel. Arkadaşlar dokuz yüz kupa oldum. Bir, bir yorumlara bekliyorum sizi. Alkış.
Ben de bin kupa olacağım.
Bin kupa oluyor arkadaşım. İyi don benim. Hadi bakalım seni bir bin yapalım. Beni de bin yapalım. Beni belki bin yaparız ya. Bakarız. Sarılara biteriz. Efendim. Tamam anne. Annem tamam, konuşmasına basit, ben biliyorum, yapacağım. Şu video bitsin, az kaldı. Kanka ben konuşmasına hazırlanacağım daha ya. Annem bırakmıyor kanka. Tamam.
Tamam.
Şu maç değil de birazcık da oynayalım. Seni bin kupa falan yapalım. bin yirmi, bin otuz. Öyle. Bak senin de maşallah. Bak Piper. Pipet. Ananı. Allah. Kaç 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 kaç.
Öyle. Bunlar kim?
Onlar kim acaba? Issa Emre. O nasıl isimmiş lan? Direkt vur uzaklaşsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yiğido'nun mücadelesi kaçacak kesin. Kesin kaçacak, kaçtı. Ultisini atmadı ama şaşırdım. Oğlum ne oluyor? Aa, ben gittim. Gitmedim gitmedim gitmedim. Hayır ben buradayım. Allah. Oğlum ben ne yapıyorum? Ka canım altı yüz altmış dört, her herkese fight. Dynamite.
Todi'ye bak. O harbi Todix değil mi bu?
Gerçek değil, gerçek değil.
Bakacağım hemen arkadaşlar. Ya ya eksi altı ne? Şu ağzıma tüküreyim. Ş e, hmm, Todi nerede Todi? Aa, özeti çıkmadı. Sen bir baksana.
Biz bir maç daha atak öyle çıkar.
Ha, mantıklı. Dur bir maç. Dur ben daha <laughs> Leon kasacağım kanka. Dur yarın kasarız. Seni ama bin kupa yapalım gel. Ben de şu kupalı karakter aldım ya, seni bin yaparız.
Aga bitti.
Kaçtım da geldim polislerden. Diğer cebimde sana hediyem vardı. Bayağıdır. Arkadaşlar hala videoda olduğumu unutuyorum arkadaşlar, merhaba. Arkadaşlar ben böyle yapmayı çok istiyorum. Bakın böyle buruşuk buruşuk ekran. Bakın düzeldi. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Evet arkadaşlar. Ben onu alıyorum.
Brawl Stars oynamaktan beyinsiz olacağız.
<laughs> Dur emoji çekmeyi unuttum. Kaçtım da geldim polislerden. Bütün eller sağdan sola. Tüm sigaralar soldan sağa. Doku... A- arkadaş. Yiğido gittin Yiğido. Yiğido. Yiğido gittin Yiğido. Yiğido bay bay Yiğido. Ulan. Eksi kaç yedin sen?
Sekiz.
Oo. Oo, ne oldu?
Neyse ben de bir bin yarın kasarım.
Tamam dur şu şeye bakacağım. Todi'ye bakacağım. Heh, kod Todi. <gasps> Yiğido gerçek.
Hı hı.
Gel bak gel bak gel bak gel bak.
Ben Todi otuz bin kupa mı?
<laughs> Yiğido ben kapatıyorum kanka, annem ikide bir kızıyor ya.
Tamam.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Barley ile kapat kapanış yapalım Barley ile. Hadi bay bay.